Babuşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband'da Cihat ve Haçlılar modunun yeni bölümüyle karşınızdayım ve abi padişah kaleden ayrılmıyor ya. Vallahi padişah kaleden ayrılmıyor yani. Gidip bir kervansaraydan daha abi 760 dinar kazandın diyor ya. Bizim kervansarayın geliri haftalık mı geliyor acaba? Ve koca haritada bir tane mi kervansaray var sadece? İki tane falan kervansaray var herhalde ya koca haritada. <clears throat> Abi ben bir ordudan ayrılıp kervansaraya uğrayayım o zaman. <clears throat> Komutanın raporu. Commander Relation 6. Selçuklu Devleti, Selçuklu muhafızıyız. <clears throat> Abi 190 dinar para alıyormuşum. Bu sanırsam gelen para şeyden de ya. Hani handan gelen parayı da saydı. Abi haftalık gelir raporunu görüntülediğimde neden şey olmuyor? Bak haftalık bütçe raporunda neden o benim işletmem gözükmüyor? Han işliyor muhtemelen. İşlemese böyle olmaz da zaten. Kardeş merhaba. Hocam. Görevin var mı? Bana onu söyle önce. Tamam, Görgan hakkını olan vergiyi ödemiyor. Gidip oraya vergi ödettireceğim. Tamam. Şimdi bana bir gel. Ordudan ayrılmam için müsaade var bana. Tamam mı? Gidip senin vergileri toplayıp geleyim abi. Evet, Muhtar Gazi de yanımda. Önce bir kervansaraya uğrayalım hocam. Önce bir kervansaraya uğrayalım. Oğlum bu han işliyor değil mi lan? Bu han işliyordur inşallah ya. Nereden vergi toplayacaktık kardeş? Gargon'dan. Tamam. Gorgan. Gargon. Really? Esah mı diyorsun Pampa? Oğlum buradan oraya gidene kadar 70 tane haydut gelip bizi bıçaklamasın lan. Pıç pıç pıç. 70 tane hatun bizi bıçaklamasın kardeş. Aksaray. Gönüllü topla 8 kişi. Eyvallah. Malatya. 8 kişiydi hani? Niye 4 kişi geldi kardeş? 8 kişi dedin, 4 kişi verdin. Ne oldu? Diğer 4'ü yolda mı öldü? Bak 10 kişi gelmesi lazımdı. 5 kişi geldi. Anladım. Anlamamazlıktan gelmeye çalışıyorum şu an. Niye böyle bir şey oluyor? Tam kervansaraya 10.000 param olduğunda giderim abi. Neyse ben şimdi gidip şu Goraya köründeki şeyi vereyim. Vergiyi alayım da. Gorgan. Avam kervanbaşı yenildi ama kaçmayı başardı. Hadi hayırlısı bakalım ya. Hocam siz nesiniz? Türkmen göçebeler. Çöl haydutları. Gel come on. Benden kılıcımın tadını alacaksın zaten sadece. Hayvan herif hayırdır. Beyler. Beyler tepedeyiz. Arkadaşlar tepedeyiz. Tepeyi koruyalım. Arkadaşlar tepeyi koruyalım. Tepeyi koruyalım. Şöyle konumunuzu korusanız yeter bana. Tamam mı?
Lan müptezeller. Buraya. Abi böyle kal. Bak böyle kal. O mallar tepe çıkacak kardeş. O mallar tepe çıkacak birader. Onlar o tepeye çıkana kadar onları avlayacağız. Muhtar Gazi sen mi yönetiyorsun abi orduyu? Galiba Muhtar Gazi yönetiyor orduyu. Nerede lan bu herifler? Abi onlar da mı bekliyor? Beni izleyin babacım. Tepelerden tepelerden adamların yanlarına doğru gideceğiz abi. Beni izleyin. Tepelerden aşağı inmek yok. Şş, alo beyler alo. Gelin bakayım buradan. Gelin bakayım buradan. Tepelerden gideceğiz abi. Of sakalım nasıl kaşınıyor ya. Hurç hurç hurç. Bu arada kaşınma da esneme gibi bulaşıcı diyorlar ya. Biri yanınızda kaşınınca ya da ne bileyim beni izlerken ya da başka birini izlerken kaşınınca size de kaşıntı geliyor mu? Gel kardeş, come on. Gelsene birader. Hayırdır? Alayım bir boynun ölçüsünü. Arkadaşlar nerede kaldınız? Geliyorlar da elemanlar. <laughs> Çok güzel oldu. Yokuş çıkarken. Hayırdır moruk? Dayı. Dayı indir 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 indir. İndir. İndir, adamlar kendilerini bir bok zannediyordu. İndir. Kardeş sen inmeyeceksin ya. Adamı indireceksin. Ha ne? Silah mı kırıldı? Abi bir şey soracağım. Burada benim dışımda ciğeri 5 paraydan bir adam varsa lütfen ortaya çıksın. Abi bana şu an ciğerli adam lazım abi. Bak herifler etrafımdan dolanıp dolanıp geliyorlar. Aha boynunu kopardım onu. Kardeş bir deve de bana verin be. Şş, deve kaçma lan. Abi alanın bok kötülüğüne bakar mısın ya? Oy boku yedik galiba. Kardeş dur. Deven lazım. Ölür müsün? Ölmüyorlar da. Abi abi. Çok fenasınız lan. Kardeş bir dur. Bir dur bir dur bir dur. Bir dur. Kalkanlayken sol tık yapma. Abi var ya şu bak. Abi bizim adamların ciğeri 5 para etmez çıktı ya la. Abi herifler ciğersiz çıktı. Bu savaşı almama imkan yok abi. Bu savaşı almama imkan yok ya. Ya inanamıyorum abi. O kadar salak, o kadar aptalca savaştı ki şu acemiler. İnanamıyorum ya. Sadece para alın lan, gürüz mürüz almayın oğlum. Padişahın emaneti onlar. Çöl haydutlarının sığına. Puh, Allah belanızı versin değil mi? Abi yanımda savaşan adamlar bir geri zekalıydı sanırım ya.
Ama var ya altımda bir at mat olsa ben onları inletmeyi bilirdim kanka. Altımda bir at falan olacaktı ki. Bekle. Bekle geliyorum oğlum bekle. Aldım aldım ben sizin yüzleri aldım şu an. Ben sizin yüzleri aldım bak kodladım buraya, tamam mı? Ben sizin yüzleri aldım kodladım buraya. Ya kanka bir çık git kurban olayım ya. Kimler savaşıyor burada? Türkmen göçebelerle şeyler, haydutlar. Abi Türkmen göçebeler alır muhtemelen. Ben gireyim Türkmen göçebelere yardım edeyim. 6 askerine karşı 20 askerim bulunuyor. Tamam. Güzel. Biz 20 kişiyiz, adamlar 6 kişi. İntikam alayım şunlardan ya. Abi mümkünse bana biri at verebilir mi acaba? Rica etsem. Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Benim üzerimde at olsa ben o savaşı kazanmıştım hacı. Benim altımda bir at, deve meve bir şeyler olsa ben o savaşı kazanmıştım abi. Bok gibi öldü bizimkiler ya. Bir bok gibi öldü adeta ya. Hiç bir tane baba yiğit çıkmadı lan aralarından. Bir tane baba yiğit çıkmadı abi. Dur kardeş ben bu savaşı o hatayı yapmayacağım. Bekle. Bekle bekle bekle. Şu atı kimse kaçırmasın. Şu atı kimse kaçırmasın. Nefesim kesiliyor zaten. Bekle abi. Bekle abi. Selamun aleyküm. Geliyorum abi. Geliyorum. Geliyorum kardeş. Bu bir intikam savaşı bilirsen kurban. Bu bir intikam. Abi çöl haydutlarına bakar mısın çöl haydutlarına? Ata 65 zarar verildi. 25 zarar verdim. Ağzına tükürdüğümünün. Nerede baba diğeri? Hayırdır? Hayırdır kardeş, hayırdır. Nerede babacım diğerleri? Götürün beni oralara. Daha Muş'tan gidip vergi toplayacağız ve kaçırıldık. Kardeşlerim benim, elinize sağlık. Ne güzel savaştınız öyle. For the victory. Yolun geri kalanını kendimiz gidebiliriz. Teşekkürler. Ay rica ederim abi. Rica ederim. Benim yanıma adam almam şart. Neden adam almam şart? Normalde muhtemelen kıytırıktan bir boka yaramayacak adamlar bunlar. <laughs> Abi selamun aleyküm. Zırhını alabilir miyim? Zırhını ve atını alabilir miyim? Abi siz nesiniz lan? Oğlum siz ikiniz nasıl esir düştünüz? Takabayashi, Kakakayashi. Ayı gibi adamlarsınız lan. Nasıl esir düştünüz oğlum siz? Haçlı kervan tüccarı, asi köylüler. Baba aklın varsa onlara girme. Bak tabii ki kaçıyor. Yani mecbur kaçacak. Hocam şu bizim Gargabil nerede ya? Gorgan. Abi Gorgan'a gideceğim eğer millet bizi dürtmezse. Şu yoldan mı gideceğiz kardeş? İnşallah gidebiliriz. Baba bir Bağdat'a uğrar mısın ya? Bağdat'tan bana bir at al. Tamam mı? Bana bir at al Bağdat'tan. Gerisini sal. Gerisini sal. Bana bir at al abi.
Tamam, yemek idare eder. At at. Hah. Hah, canlı Avrupa atı. Ne kadar? 6500. O kadar veremem lan. Moğol atı. Avrupa atı, ağır Arap atı, ağır Haçlı atı, dik başlı Türk atı. Türk atı. Abi dik başlı Türk atını alsak ne değişiyor arada? Hiçbir şey değişmiyor lan. Sadece sağlıkları değişiyor. Bu bizim yapmamız gereken bir masraftı abi. Ata binersem eğer at üzerinde olursam çok daha fazla iş yapabilirim. Keşke diğer kervansaraylardan falan da han alabilsem de daha handan gelen 1500'ü göremedim. Oo! Han geliri toplandı. So nice. <clears throat> Ray. Oha, kuşatma altında. Kim kuşatıyor lan? Kim kuşatıyor? Hayırdır? Kardeş Moğollar gelmiş galiba. Abi Moğollar buradayken burayı kim savunuyor? 66 tane kahraman asker burayı savunurken bizim padişah niye acaba şeyden çıkmıyor, Konya'dan? Kıçını kaldırıp Konya'dan buraya zahmet edip gelmiyor. Beynim döndü. Haritanın düzü nere? Haritanın düzü buraymış. Niye yani baba, merak ettim. Niye? Sebebi ne? Neyse bu köy zaten başkasının hükümdarlığına geçecek. Ben o yüzden buradan toplayabildiğimi toplayayım. Kardeş vergi. Vergi verin abi. Baba vergi ver. Şuradan vergi toplarken haydutlar çıkıp beni düdüklemesin de. Veriyorsunuz babacım verginizi. Avuçlanıyorsunuz abi. Rayı almadan mı gittiler? Avuçlan baba vergileri. Hiç öyle akarı kokarı kaçarı yok. Avuçlan kardeşim vergileri. Avuçlan baba, avuçlan. Dökül kardeş, dökül. Dökül babuş, dökül vergileri hadi. Aman ilişkin geriledi, tamam. Alaaddin Keykubad'a parayı götürelim abi. Hadi eyvallah. Şimdi bir de bu yolculuk esnasında başımıza gelebilir. Oğlum bunlar buradaysa padişah da buradadır. Alaaddin Beyciğim merhaba, merhaba, merhaba. Rahatsız ediyorum ama hem grubunuza gelip sefere gideceğim çünkü çok büyük bir savaş var belli ki. Bana verdiğiniz görev hakkında efendim bütün parayı toparladım. Çok teşekkür ederim. 240 dinar, Allah razı olsun. Hizmetinize dönebilir miyim? Teşekkür ederim. Eyvallah. Şimdi gidiyorum. Hop. Save'imi alıyorum. Böyle iğrenç iğrenç konuşmaya devam edeceğim mi acaba? Umarım etmem. Bakayım. Nice. Baba yardır. Yardır baba, yardır yardır yardır. Tut şu Moğolları bir kapışalım. Tut o Moğolları bir kapışalım kanka. Kuşat. Sen de onlara şehrini kuşat. Onlar seninkini kuşattı. Sen de onlarınkini kuşat. Lordum, hükümdarım, hünkârım. Aha da vallahi kuşatıyorlar.
Hadi baba. Hadi baba, bir kuşatma savaşı izleyebilecek miyiz? Bir kuşatma savaşı izleyebilecek miyiz be abi? Kalemim yazmıyor ya. Oo, çok güzel. Askerlerle ne yapmak istiyorsun? Komutanı izleyeceğiz oğlum. Ne diyordum? Tamam. Şu an bölüm isimlerini not alıyorum da kanka. Sonra kafamdan çıkıyor böyle her şey. Ufak tefek şeyleri not almak durumunda kalıyorum. Baba tabii ki komutanımızı izliyoruz oğlum. Kuşatmacı kampına yaklaşıp sonraki saldırıya katılıyoruz abi. Alaaddin Keykubat abimiz, hükümdarımız, hünkârımız burayı kuşatmış. Biz de gireceğiz. Bir ateş mi etti? Kuşatma savaşı, yes. Abi çok güzel ama kuşatma savaşında niye 30 FPS alıyorum? Full 60 alıyordum ben oyunda. Kaç kişi giriyor savaşa? Abi muharebe boyutunu öğrenebilir miyim? 150 kişi de kasmaması lazım kardeş. Uf, abi harika mod yapmışsınız ya. Adamlar mod değil adeta bir oyun yapmış abi. Adamlar mod değil bir oyun yapmış ya. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapı. Oğlum bir saniye. Arkadaşlar, arkadaşlar birbirimizi ezmeyelim. Vuruyorum kapıya. Kim nasıl öldü? Kipçak okçusu tarafından öldürüldü. Kipçak. Konuşamadım da ya. Abi kapıya vurun. Siz kapıya vurun. Siz kapıya vurun. Bunun kenardan kaçışı maçışı yok. Kapı inmek üzere. Kapı indi inecek. İndi inecek. Okçular nereden sıkıp vuruyor abi? Oğlum okçular geride lan. Ha kapı kırıldı galiba. Bizimkiler ilerleyemiyor. Peki. Kardeş yol verir misiniz? Geçeyim. Abi bizim ordu ölüyor, farkında mıyız? Abi Moğollar kıyma makinesine çevirdi bizim orduyu. Arkadaşlar komuta bende mi acaba? Kurban olayım bir tık geri kaçar mısınız ya? Padişah varken niye ben kontrol ediyorum? Onu da bir ayrı sormak lazım. Beyler bir tık geri kaçın. Bir tık geri kaçın anam. Bir tık geri kaçın. Ben tek başıma kahramanlık yapmaya kalkmasaymışım iyiymiş. Kaldık mı böyle? Abi indirdik. Baba şu duvar yıkılmış ya. Duvar açılmış. Beyler hücum o zaman ya. <gasps> Oğlum hücum emri vermeye. Kardeş kapıdan gitmeyin. Kapıdan gitmeyin. Kurban olayım. Abi Moğolların okçu düzenlerine bakar mısın?
Abla bir dur be abi, bir durun. Abi bir durun, vallahi gözümün önünü göremiyorum. Kardeş siz nesiniz böyle la? Abi, abi, abi. Kalkanı indiremiyorum ki. Şu an götümü döndüm gerçi okçulara ya. Abi bu okçular bir ayrı bir şey. İnsene kardeş aşağı. Boku yedik. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adamlar şu düzeni koruduğu sürece kıyma makinesi gibi biçerler bizi. Şu an yapay zeka o kadar hoşuma gitti ki. Bunların bir antisi olması lazım abi ya. Biz böyle bok gibi ölüyoruz usta. Bunların bir antisinin olması lazım oğlum. Böyle olmaz ya. Kuşatma savaşında atlı da kullanılmıyor. Abi herifler buraya okçuları... Abi şuna bakar mısın? Adamlar Moğol okçularını dizmiş abi, bizi bir köpek gibi öldürüyorlar. Baba illaki bak, her savunmanın bir açığı vardır, tamam mı? Her savunmanın bir açığı vardır. Şimdi şu ayı gibi savunmaya ne bok yaparsın? Birazcık yukarıdan bakalım abi. Sağ bak, ileride bir şey var ve sağdan soldan okluyorlar. Tabii ki adamlar bir süreden sonra kaybediyor, düşüyor ortam ama yani düşmeden evvel üzerinde çok fazla yük var. Nasıl, ne yapılabilir ki? Ne yapılabilir ki? Abi hilal taktiği farkında mısınız bilmiyorum ama. Ya bildiğin savunmada hilal taktiği yani şu düzeni aldığın zaman böyle ortaya bir hilal çıkıyor yani. Bildiğin hilal taktiği yapmış adamlar. Ön surları komple boşaltmışlar. Arka tarafa okçularını dizmişler. Adam açığından dolayı yeneceğiz sanırım ama nasıl yeneceğiz onu bir de gel bana sor. Kanka bak ben sana aklıma gelen fikri söyleyeyim mi? Yani ne yapılabileceğini söyleyeyim. Benim aklıma gelen. Şimdi baba bu herifler içeri komple okçu doldurdu ya. Normalde oyunun mekaniği müsaade etse böyle bir savunmaya mancınık falan gönderirsin. Yani içeriği mancınıkla şey yapacaksın abi, patır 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 döşeyeceksin. Ya da oyunun mekaniği müsaade etse böyle tüm okçulara surun arkasına sıktırırsın yani. Kör atış yaparsın ama yapacak bir şey yok. Ateşli oklarla falan daldırırsın. Warband imkanlarıyla ne bok yenebilir misal bu ölümcül savunmada. Kanka ben sana aklıma geleni söyleyeyim. Önden ağır zırhlı bir intihar timi yollarsın. Tüm fokus intihar timindeyken arkadan okçular gelir, diğer okçuları temizler. Benim aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Öne full zırhlı adamları dizersin. Benim gibi Selçuklu muhafızlarını. 20 tane falan Selçuklu muhafızı dizdin diyelim. 20-30 tane. Arkadan da okçuları sararsın abi. Onlar önde tank olur kaplumbağa gibi. Hani ok yerler boyuna. Sen de şey yaparsın, arkadan okçularla adamların diğer okçularını temizlersin. Ama işte ben de onu yapacak Kafa kalmadı. Komutanın bende olduğunu bile ben çok geç öğrendim ya. Niye komuta bende abi? Ben şeyim. Adamın sıradan bir muhafızıyım yani. Niye beni dinlediler? Herhalde kral öldü çoktan. <clears throat> De çok güzel adam kestirdik kardeş ya. Çok sağlam adam kestirdik. Yapay zeka inanılmaz hoşuma gitti. Ama her kalede bu aynı taktiği şey yapacaksak işimiz iş. Gerçi bir süreden sonra bunların taktik işlemez ya. Yemez yani, anlıyor musun? Bir süreden sonra yemez yani. Zannetmiyorum. Ya çünkü taktik belli bence. Yapılabilecek en mantıklı şey. Bu arada yenildik mi yeniyoruz mu kardeş? Backspace'te çalışmıyor ki. Yeni ordular geldi beyler. Bakın şu arkadan bayraklarını görebilirsiniz zaten. Abi dediğim gibi yapılabilecek en mantıklı şey 30 tane tankı adamların önüne sür. Artık ben çıkabilir miyim kanka? Abi bokumuzu çıkardı herifler bizim. Ya bokumuzu çıkardılar yani, net bir şekilde söylüyorum. Sonraki saldırıya katıl. Abi yine aynı taktiği yapıp ağzımıza sıçacaklar. Bak beyler, beyler bekle, komuta bende mi? Komuta bende mi anam? Komuta bende mi? Komuta bende. Eyvallah, komuta bende. Okçu kardeşler. Şuraya bir dizilin bakayım. Kapıyı falan oklamıyorsunuz değil mi canım? Kapıyı falan oklamıyorsunuz değil mi abi? Bak kapıyı oklamayın. Piyadeler nerede? Baba piyadeler bir hücum etsin önden. Piyadeler bir hücum etsin abi. Süvariler ve okçularla da biz arkadan gireceğiz. Bak izle, taktiği izle, bak bak bak. Evet, okçularla şeyleri, piyadeleri bloklamak da bir taktiğimdi. Evet, bilerek yaptım. <clears throat> Abi sizce de benim yaptığım mantıklı değil mi? Yani piyadeleri salacaksın. Piyadeler kapıyı şey yaparken okçular gelin, süvariler gelin. Piyadeler içeri girip kalkan olurken okçular ve süvarilerle girip ortalığı temizleyeceğiz kanka. Aklına daha parlak bir fikir gelen varsa bilmiyorum yani. Şu an piyadeler kapıya yüklenecek. Okçuları ondan sonra içeri çekeceğiz millet piyadelerle uğraşırken. Tabi bunu yaparken ölmememiz lazım. Tamam, kapı kırıldı, kapı kırıldı. Kırıldı mı kapı? Kapı kırıldı. Abi şurayı kır. Şurayı kır. Abi bok gibi ölüyoruz. İçeri girmeden bok gibi öleceğiz. Piyadeler şöyle geri durun. Geri durun abi. İçeri girmeden bok gibi ölmek istemiyorum.
Ne kadar canı kaldı oğlum ya? Ha? Ha, kapı indi. Çok güzel. Çok güzel. Okçular atış serbest. Herkes hücum değil ya. Okçular. Yerini koru. Okçular atış serbest. Ne okçular açılını ya. Kan lekesinden bir bok göremiyorum ki. Abi canı fullleyeceğim, üzgünüm. Kan lekesinden bir bok göremiyorum. Okçular atış serbest. Okçular atış serbest. Piyadeler hücum, süvariler hücum. Okçular şuraya doğru bir ilerleyin abi. Şuraya doğru bir ilerleyin abi. Oklayın baba, oklayın. Oklayın herkesi. Oklayın herkesi. Oklayın herkesi. Abi adamlar içeri giremeden ölüyor ki. Üçlü ok, üçlü şeyleri var yani adamların. Ne bok yiyeceksin? Buraya hiçbir bok yaptıramazsın ki. Ya abi buraya hiçbir bok yaptıramazsın ki ya. Buraya bir bok yaptıramazsın abi ya. Ayı gibi savunma çekmişler. Zaten aptal oyunun mekaniği izin vermiyor hiçbir boka. Mancınıktır kanka, adamlar içeri ayı gibi konuşlandıysa ya yukarıdan ateşli ok fırlatırsın. Tamam mı? Az buçuk bir savaş strateji bilgin varsa ya yukarıdan ateşli ok fırlatırsın. Tamam mı? Ya mancınıkla delersin. Yani mal gibi ölümüne okun üzerine koşmazsın. Ya da atlıdır. Ama dediğim gibi oyun mekaniği o kadar kısıtlı ki ne mancınık var, ne ateşli ok var, ne de adam şeye izin veriyor kanka. Atlıya izin veriyor. Atlıdır babacım, kapıyı kırıp atlılarla içeri dalarsın deli gibi. Atlılara zaten okçular nişan almakta zorlanır. Kardeş nasıl savaşıyorsunuz anasını satayım ya? Ay bak moda hiçbir şey demiyorum. Mod şu ana kadar oynadıklarımın en iyisi. En iyilerinden biri yani. Ama ya kardeş bir şey söyleyeceğim. Savaş eğitimini nerede aldın abi? Altı üstü bir Moğol askerisin, hatırlatmak isterim. Arkadan da biri okluyor. Warband'ın eksiği oğlum bunlar. Benim bu söylediklerimin tamamı Warband'ın eksiği. Sığır gibi savaşıyoruz ya. Abi bir kuşatma kulesi. Bu kuşatma kulesi ama kuşatma kulesi zaten dünyanın en iğrenç ve en işlevsiz şeyi. 6 saat onun yürüyüşünü izliyorum böyle. Ya Allah aşkına şu savaşı sonlandırın. Gerçekten sinir krizi geçireceğim. Çıldıracağım ya. Ay.
Kardeş tilt oldum ya. Aptal oyunun sistemi abi yani hani ya mancınık yok, ateşli ok yok, muharebede at kullanılmıyor, ayı gibi savunma çekilmiş. Bok gibi ölmeye gidiyor oğlum adamlar ya. Abi ölmeye kafa atıyorsun ya. Okçularla birlikte gireyim. Bak okçular hala benim bıraktığım konumda duruyor, görüyor musun? Bu okçular yaşayamadı ki. Önden piyadeleri yollayayım tanklasın dedim. Abi içeri giren yaşamıyor ki, benim şey plan orada patladı. Bari asker... Aa bak askerlere F4'te yeni komutlar vardı. Misal F4'teki komutlar nelerdi abi? Onları hiç görmedim ben. Hani F4'teki komuttan belki eğer planks yapın falan böyle hani kalkanları çekin ilerleyin, ne bileyim kaplumbağa oluşturun falan böyle eski Romalı taktikleri. Planks dediğim şey ne bilirsin böyle hani Romalılar kale şeklinde yerleşir, kalkanlarını çekerler. Anca öyle oklara direnç gösterirsin. Ve bunu benim yapmamam lazım. Bak oyunun en büyük hatası, bunu yapacak olan ben değilim. Ordunun başındaki Alaaddin Keykubat, oyunun başındaki kral. Ordunun başındaki kral bunu yapacak. Abi adamlar full okçu basmış ki başka hiç adamları yok, farkında mısınız? Hepsi okçu. Hepsi okçu. Sabaha düşer bura. Abi çık çık, Allah rızası için çık ya. 180'e 7, 73 yaralı. Alaaddin Keykubat. We made again. İzninizle şimdi gidiyorum abi. Ayrıl. Yapacak hiçbir şey yok. Aa bak diğer Moğollar da şeyde bekliyor abi. Orduna geri dön. Öldük oğlum öldük. Ordu diye bir şey kalmadı ki. Abi Allah rızası için herkes kesilene kadar durmayacak mısınız ya? Kaç kişi kalmış? 372 kişi diyor. Abi bakar mısın ne piyade kalmış ne okçu kalmış ya. Ya komutanını izle de kardeşim, izleyecek bir şey yok ki. Adamlar bokumuzu çıkardı yani ya. Vallahi billahi bokumuzu çıkardılar ya. Bir save al abi. Sinir oldum ya. Adamlar ayı gibi savunma çekmiş hocam. Heriflerin ayı gibi savunmaları var. Ayı gibi. O savunmaya ne yapabilirsin ki? Adamlar şöyle kuşatmış seni usta. İçeri giren bok gibi ölüyor. Bildiğin giren bok gibi ölüyor çıkıyor abi. Hiçbir bok yapamıyorlar ya.
Ya bunun bir üslubu vardır abi. Ya dediğim gibi yani hani o savunmayı aşmak için mancınık kullanırsın. Uzaktan ateşli ok atarsın. Surların arkasına, anladın? Ateşli ok atarsın. Adamlara kalkan pozisyonu aldırır. Bak normalde ne yaparsın biliyor musun? Kalkanları yukarı kaldırırsın ok gelmesin diye, kapı tokmağa götürürsün abi. Tokmakla kapıyı kırarsın, sonra savaşçılar içeri yarar. Yani ve okçuların en büyük şeyi, eksisi savunmasızlardır baba. Atlılarla dalacaksın. Atlılarla etrafını kuşatıp dalacaksın ya. Gerçi orada atlılar da bok gibi düşerdi. Kalenin içerisi full diken diken. Orada atlılar da düşerdi abi. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Delirdim. Delirmemek elde değil. Param var mı ya? Ben şu ordudan ayrılıp bir han daha alayım. 10.000'e yaklaşmış para, neyse. Hallederiz onu. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.